Ömerciğim, peki bunun içine renk olacak?
Mavi. Çünkü o çok değişik bir meyve.
O zaman tadı da çok değişiktir, çok güzeldir değil mi?
Bence harikadır.
Bence de. <laughs>
İyi günler.
Baba!
İyi günler.
Babacığım.
Serap ablayla boyama yap. Mavi meyve boyadık.
Ben de bakayım. Çok güzel olmuş.
İkimizin hem de değil mi?
Evet, ikimizin.
Oğlum sen devam et o zaman boyamaya. Ben Serap ablanla bir şey konuşacağım. Ben çalışma odasındayım, bekliyorum.
Tamam. Ellerimi yıkayıp geliyorum o zaman.
Ne diyecek sana bu? Bana bak, Nisan'dan çıktılar. Vaz mı geçirdi yoksa babası?
Kolay değil öyle. Nereye vazgeçiriyormuş?
Faruk Bey.
Ha gel sen.
Sizinle konuşmak istediğim bir şey var Faruk Bey.
Nisan'a mı söyleyeceksin? Biliyorum Cem, biliyorum. Nisan'ın bu evliliğe tamamen karşı olduğunu biliyorum.
Aslında ben
Nisan'la ne konuştunuz dün gece?
hiç pek bir şey konuşmadık.
Hiç mi?
Kızınızla aranıza girmememi istemiştiniz.
O hala geçerli. Ama ben sorumun cevabını istiyorum. Nisan dün gece senin yanındaydı. Ne söyledi?
Üzgün. Hayal kırıklığına uğramış. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunların dışında pek bir şey söylemedim.
Söyleseydi bana söyleyecek miydi?
Söylemezdim.
Sır tutan insanları severim. Sadık olurlar. Ama en hainler de o sadık olanlardan çıkar. Genelde. Neden biliyor musun? Çünkü sır insanı yoldan çıkartır. O yüzden sana benden bir tavsiye. Hayatında fazla sır tutma.
Öyle mi diyorsunuz?
Hı hı.
Bak Cem, bizden olmaz biliyorsun. Sen de kendi yoluna git lütfen.
Ben kendi yoluma gittim zaten. Sen orasını hiç dert etme. Ama senin yolun yol değil. O yüzden yapma. O yolda yürüme. İzin vermem. Duydun mu?
Gel Serap. Cem de çıkıyordu zaten.
Fazla vaktini almayacağım.
Sorun değil Faruk Bey.
Dün akşam için kusura bakma. Yani sana zor olacağını söylerken bu kadarını beklemiyordum.
Düzelir mi dersiniz? Açıkçası Nisan'la benim yüzümden aranızın açılmasından çok rahatsız oluyorum.
Düzelmek zorunda.
Ya düzelmezse? Ya Nisan sizi affetmezse ne olacak Faruk Bey? Benim tek isteğim huzurlu bir hayat yaşamak. Yani bu çatı altında mutlu mesut yaşamak istiyorum sadece Faruk Bey.
Serap, bu gerçek bir evlilik değil. Yani üstelik süreli. Bunu söylememe gerek yok değil mi?
Yo hayır. Hepsinin farkındayım.
O yüzden bir an evvel hızlandıralım. Yarın gidip nikah tarihi alalım. Adı konunca herkes daha kolay kabullenir. Zaten geçici bir şey olacağı için ne kadar erken başlayıp biterse o kadar iyi olur.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Çıkabilirsin, sağ ol. Ha bu arada yalnız değilsek bana sen demen gerekli. Yalnız değilsek ama.
Tabii Faruk Bey.
Gel şöyle gel. Ne oldu? Yan çizmedi değil mi?
Yarın nikah tarihi alıyoruz.
Ay, sahi mi kız? Allah'ım şükürler olsun, bu kadar çabuk mu ya? Gencer oluyorsun kız. Niye sevinmiyorsun sen? Göbek atman lazım. Oynayacağım ben vallahi.
Ben niye göbek atıyorum canım? O atsın.
Kanat taktın, uçuyorsun gene. Havalandın gene, havalandın. Ay.